Kalp mi düşünür yoksa beyin mi? Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerin üzerinde kilitleri mi var? Muhammed Suresi 24. Ayet. Andolsun cehennem için cinlerden ve insanlardan çok sayıda kişi yarattık. Kalpleri vardır, bununla kavrayıp anlamazlar. Gözleri vardır, bununla görmezler. Kulakları vardır, bununla işitmezler. Araf Suresi 179. Ayet. Yeryüzünde gezip dolaşmadılar mı ki? Düşünecek kalpleri, işitecek kulakları olsun. Çünkü gerçekte gözler değil, göğüslerdeki kalpler kör olur. Hac Suresi 46. Ayet. Kur'an'ı anlamamaları için kalpleri üzerine perdeler, kulaklarına da ağırlık koyarız. Kur'an'da sadece Rabbini andığın zaman arkalarına dönüp kaçarlar. İsa Suresi 46. Ayet. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. İsa Suresi 36. Ayet. Yukarıdaki ayetler gibi Kur'an'da daha birçok ayet vardır. Bunun sebebi ise 7. yüzyılda tıp bilimi günümüzdeki kadar gelişmediği için vücuttaki organların ne görevde olduklarının bilinmemesidir. Öyle ki eskiden insanlar düşünce ve idrak gibi şeylerin beyinde değil, kalpte oluştuğuna inanırlardı. Hatta eski Mısır'da mumyalama işleminden önce burundan bir çengelle girilip beyin parçalanır ve parça parça çıkarılıp atılırdı. Beynin korunmamasının nedeni eski Mısırlıların beyne önem vermemeleridir. Eski Mısır'da yaşam kalpten girer, kalpte yaşar, kalpten çıkardı. Eski Mısırlılara göre düşünce merkezi de tahmin edilebileceği üzere kalpti. Bu nedenle kalp çıkarıldıktan sonra mumyalanıp tekrar yerine konulmasına rağmen beyin hiçbir şekilde saklanmamış, önemsenmediğinden dolayı hierogliflerde bile yer verilmemiştir. Muhammed de düşüncenin kalpte şekillendiğini sanıyordu ve Kur'an'da beyin yerine kalbi kullanmayı tercih etti. Bu da Kur'an'da beyinle ilgili hiç ayet olmamasının sebebini gözler önüne sermektedir. Muhammed'in etkisiyle günümüzde azımsanamayacak bir kesim, hala kalbin beyin fonksiyonlarını gerçekleştirebildiği yanılgısına inanmaktadır.
Orta Çağ Avrupa'sında Ferdinand Magellan 16. yüzyılda dünya turu ile dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlayana kadar dünya düz olarak biliniyordu. Ferdinand Magellan'ın dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamasından yaklaşık 900 yıl öncesinde, yani 7. yüzyılda yaşamış olan Muhammed ise çıplak gözle gördüğü şekilde güneşin ve ayın gökyüzünden akıp gittiğini, şafak vaktinde güneşin topraktan çıktığını ve tam vaktinde ise güneşin tekrar toprağa battığını sanıyordu. Gelin Kehf suresine birlikte bakalım. Zülkarneyn, yukarıdaki ayetlerde betimlendiği şekilde yuvarlak bir dünyada güneşin doğduğu ve battığı yere ulaşabilir mi? Zülkarneyn ancak düz bir dünya algısıyla güneşin doğduğu ve battığı yere ulaşabilir. Dünyanın şeklinin farkında birinin doğu, batı ve ikisi arasında kalan her şeyin hakimi olması mümkün değildir. Çünkü dünyada bulunduğumuz yer hem doğu hem batıdır. Bundan dolayı dünya ancak düz varsayıldığında doğunun da batının da ve ikisi arasındaki her şeyin Rabbi olabilir. Bu ayetlerden Muhammed'in kıyamet gününde yere döküleceklerini söylediği yıldızların kandiller gibi küçük parlak nesneler olduklarını, göklerin mucizevi bir şekilde direkleri olmadan yukarıda durabilen kubbeler olduklarını ve bunları yere düşmekten koruyanın da Allah'ın ta kendisi olduğunu, çıplak gözle göründüğü şekilde ayın akşam yerden çıkıp sabah yine yere battığını ve güneş ile dönüşümlü olarak bu görevi yerine getirdiğini, yani Muhammed'in dünyayı düz sanıyor olduğu gerçeğini gözler önüne sermektedir. İslam'daki düz dünya inanışının bir diğer kanıtı da kıbleye yönelişle ortaya çıkar. Dünyayı düz olarak gözünüzün önüne getirdiğinizde kıblenin bulunduğu yere dönmeniz, kıbleye yönelmiş olduğunuzu gösterir. Ama dünyanın şekli göz önüne alınırsa kıbleye değil uzaya yönelmiş olursunuz. Buradan da kıble fikrini ortaya atan zihniyetin dünyayı düz sandığı açıkça ortaya çıkmaktadır. Bu basit coğrafi gerçeğin bile farkında olmayan, Orta Çağ'ın kısıtlı bilimsel verileri üzerine inşa edilen İslam geleneğinin etkileri günümüzde bile geçerliliğini korumaktadır. Namaz kılarken, cami inşa ederken ve ölüleri gömerken Müslümanların kıbleye değil de uzayın derinliklerine yönleniyor oluşu da bunun göstergelerinden sadece birkaçıdır.
Kur'an'ın hiçbir ayetinde dünyanın güneş etrafında ve kendi ekseni etrafındaki dönüşünden bahsedilmiyor oluşu da bu tezi doğrular niteliktedir. Zaten bahsediliyor olsaydı Kopernik, Johannes Kepler ve Galileo Galilei dünya merkezli evren fikrinden güneş merkezli evren fikrine geçiş yaparken bir takım gözlemler ve deneylerle bunu keşfetmek yerine Kur'an'dan bunu öğrenebilirlerdi. Kopernik 16. yüzyılda güneşin dünya etrafında değil, dünyanın güneş etrafında döndüğü fikrini ortaya atmadan önce hiçbir Müslüman alim bunu söylememişti. Ekvatordan kutuplara gidildikçe gündüz ve gece süreleri uzar. Norveç'te, Sibirya'da ve Kanada'da güneş haftalarca doğup batmaz. O zaman ayette belirtildiği üzere Müslümanlar güneşin doğuşundan batışına kadar oruç tutuyorlarsa, örneğin Norveçliler, Sibirya'daki Ruslar veya Eskimo'lar nasıl oruç tutmalıdır? Aynı durum namaz için de geçerlidir. Yoksa Allah dünyanın bu özelliğini bilmiyor muydu? Peki Kur'an'da kutuplardan ve kardan neden hiç bahsedilmez? Çünkü Muhammed Orta Doğu'da Arap Yarımadası'nda yaşamaktadır. Ve Arap Yarımadası'nda hiç kar yağmaz. Muhammed ne kar yağışını ne de kutupları bilmektedir. İslam da diğer dinler gibi sınırlı bölgenin insanına hitap eden ve o bölgenin üretimi yapay bir dindir.